Ayşe kim?
Ayşe?
Hangi Ayşe?
İlkokulda bir Ayşe vardı. O değil mi?
Bir arasanız Ayşe'yi. Öyle değil canım. Bırak bırak. Facebook'tan ara Ayşe'yi. Size dosyaları çıkartın çabuk.
Ayşe, Ayşe.
Bir cevap vermemiz lazım.
Cevap veriyoruz. Hangi Ayşe?
Hangi Ayşe hayatım?
Hangi Ayşe mi? Kaç tane var?
Ne yaptın sen? Ne yaptın ya?
Bir sakin olun oğlum ya. Bir sakin olun. Biz bugün üst kattaki Ayşe teyzeyle karşılaşmadık mı?
Karşılaştık.
Karşılaştık değil mi? Onu oksijen hesapla tanıştırmadık mı?
Tanıştırdık.
E bu ne telaş? Bas abi gönder onu.
Ha sen üst kattaki Ayşe teyze diyorsun ya. Bugün asansörde karşılaştık. Ona da oksijen hesap açtıracağız.
Ee?
Bizimki de 2 yıl masrafsız olacak.
Ha.
Her şey çocuklarımızın geleceği için hayatım.
Ya bizim çocuklarımız mı olacak?
He, oksijen şart. Birçok bankacılık işlemini artı 2 yıl masrafsız yapmak için de oksijen şart.
Çek. Bir çay içirmediniz bana ya.
Odeabank'tan oksijen hesap.
Oksijen varsa sorun yok. Çek.
Parana ve hayatına artı 2 katan hesap.
Aa, anlatamadım bunu ben bunlara ya.